Herkese merhabalar sevgili yay burçları. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya, aktarmaya çalışacağım. Lütfen sizden şöyle fincanınıza doğru sesli bir şekilde niyetlerinizi, isteklerinizi, düşüncelerinizi, hayal ettiklerinizi şöyle bir söyleyin bakalım. Sesli bir şekilde söyleyin ki doğa enerjinizi alsın sevgili yaylar, yükselen yaylar, ay ve güneş burcu yay olan dostlarım. Hadi bakalım sizin için açılımımıza başlayalım. Neyse haliniz çıksın falınız dediğim fincanınızı şöyle bir açtım bakalım. Evet. Şimdi gündem inanılmaz yoğun diyebilirim. Burada uzun uzun bir fal olacağını düşünüyorum. Zaten büyük fincanda bakıyorum arkadaşlar. Şöyle görmenizi istiyorum. Önce siz görün, daha sonrasında ben hemen yorumlarımı yapacağım dostlarım. Şöyle bir bakın. Evet. Hadi bakalım hayırlısıyla güzellikler gelsin diyelim sizlere arkadaşlar. Şimdi sevgili dostlarım, biriyle tanışmaya ya da biriyle iş yapma konusunda şöyle bir çekingenliğinizin olduğunu düşünüyorum. Birileri tarafından şöyle bir destek görsem de hani bu kişiden bu kişiyle yeni bir yola çıksam diyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi illa böyle aşk hayatıyla alakalı bir durum olmayabilir. Yani şimdi maddi konuyla alakalı maddiyatları birleştirme konusunda belki ortaklıklar arkadaşlar. Ya da yeni bir hayat arkadaşı, yeni bir dostluk, daha çok evlilik olarak da adlandırabiliriz. Birilerinin işte bana destek çıkmasını istiyorum. Hani bu kişiyle alakalı iyi şeyler söylesin ya da destek verici cümleler söylesin ki ben de bu kişiyle beraber bir yol alayım diyorsunuz. Böyle düşünceleriniz olabilir arkadaşlar. Ya da beraber iş yapmak istediğiniz bir kişi varsa onunla alakalı bilgi toplamak istiyor da olabilirsiniz diyor sevgili dostlarım. Elinizi şöyle bir bıraktığınızı görüyorum. Diğer elinizi de üstüne koymuşsunuz. Şimdi bu hareket normalde bizlere zariflik ve ayrıca da arkadaşlar üstünlüğü gösterir. Şimdi neden böyle söylüyorum sevgili dostlarım? Diğer elin üstte olması şimdi burada bir adalet duygusunda üstünlük sağlamak istediğinizi gösteriyor sevgili dostlarım. Belki adalet terazinizin son zamanlarda çok fazla müdahaleci olacağına düşünebilirsiniz. Yani olaylara adaletli yaklaşma durumları öngörülebilir sevgili dostlarım. O yüzden şimdi bizlere bunu göstermiş. Sağ el merhameti, sol el adaleti gösteriyordu bizlere. O yüzden sizler de adaleti temsil etmek için şöyle bir üst üste koymuşsunuz.
Bir de arkadaşlar insanlar arasında insanların gözünde zarifliğiniz o kadar çok parlayacak ki, yani zarifliğiniz, hanımefendiliğiniz, beyefendiliğiniz böyle göz önünde olabilirsiniz. Şimdi bize bu hareket bunu da gösterebilir arkadaşlar. Ya da bir şeyleri topluyorum, düşünüyorum. Daha sonrasında yorumumu katacağım anlamı da üçüncü bir anlam olarak sizlere söylüyor sevgili dostlarım. Tüm kılıçları kuşanmışsınız. Yanınızda, yörenizde, arkanızda, önünüzde sürekli bir kılıç var arkadaşlar. Çok fazla savaşçıl, müdahalecil davranıyorsunuz sevgili dostlarım. Yani bunu biraz daha bırakmanız lazım. Çünkü bazen bazı insanlar sizin iyi niyetinize de olsa bir şeyler söyleyebilir ve bu durum sizin gözünüzde farklı bir şekilde anlaşılabilir ya da bazı şeyleri yanlış anlayabilirsiniz. O yüzden sürekli kılıç kuşanmak auranızı düşürür. Lütfen biraz savaşçı tavrınızı ya da müdahaleci tavrınızı biraz daha geriletmenizde fayda var diyor. Çünkü yanlış iletişimler, yanlış problemler konusunda sizleri uyarıyor diyor. Burada problemler çıkartabilir. Kahve çekirdeği arkadaşlar. Kahve kokusu insanlarda en iyi odaklanmayı ya da motive etmeyi, mutluluğu gösterir sevgili dostlarım. Ayrıca hormonları da canlandırır. O yüzden burada bir kahve çekirdeğinin büyük bir şekilde görünmesi inşallah motivasyonunuzu toparlayacağınız ya da odak gerektiren işler konusunda odaklanacağınızı, o işlerde mutluluk uyandırılacağınızı söyleyebilirim. Mutluluğu yakalayabilirsiniz sevgili dostlarım. Çok da güzel çıkmış. Karnınız öyle bir şişmiş ki oturmuşsunuz arkadaşlar. Hani burada onu görüyorum. Oturmuşsunuz. Karın o kadar çok büyümüş ki karpuz gibi olmuş böyle. Yani burada yenilir yutulur şeyler değildi ama birçok şeyi yuttum diyorsunuz sevgili dostlarım. Ve ben bazı insanların başarılı olabilmesi için ya da bazı insanların yardıma ihtiyacı için, yardıma ihtiyaçları oldukları için onlara hep bir yardım ettim. Hep iyilikle yaklaştım. İyi olmaya çalıştım. Onlara hep böyle güzel fırsatlar sunmaya çalıştım. Ama o kişiler maalesef öyle kazıklar attılar ki bana diyeceksiniz. Artık yenilir yutulur değil, karnım şişti. Bazı şeyleri yiye yiye şiştim diyorsunuz sevgili dostlarım. O yüzden şöyle bir yerinizden sertçe bir kalkacaksınız. Artık konuşma vakti geldi çünkü burada artık bir zaman kavramında bir daralma var. Sabrınızın da sınandığını görüyorum. Bazı insanlar için sabrım sınandı, onlar için de zaman daraldı diyeceksiniz arkadaşlar. Şimdi iki elde Bildiğiniz somon ekmek var ya, ekmek yani daha doğrusu. Ekmek çıkmış arkadaşlar. İki elde de ekmek olması inşallah istediğiniz bir işe odaklanacağınızı ve o işten kazanç sağlayacağınızı gösterir. İstediğiniz bir işe girebilirsiniz. Fırsatları yakalayacaksınız. Ekmeğimi elime aldım diyebilirsiniz. Eğitim hayatınızdan çıkıp ya da bir iş yapacaksınızdır. Onunla alakalı kurslar görüyorsunuzdur. Belki kuaförlük, kalfalık ya da terzilik. Yani daha çeşitlendirebilirsiniz. Bilişim olabilir, muhasebe olabilir, farklı farklı durumlar, kurs gördüğünüz, eğitim gördüğünüz daha doğrusu konularla alakalı artık elim ekmek tutsun istiyorum dediğiniz yerde başvurular yaptıysanız inşallah eliniz ekmek tutacak diyelim. Evladınız varsa eğer evladınızın da eli ekmek tutacak çok şükür. Allah böyle nasip etsin. Allah hayırlı, alnımızın akıyla güzel kazançlar nasip etmeyi sağlasın. O daha iyi diyelim. Şimdi çok ilginç bir tablo var burada arkadaşlar. 3 tane bacağınız çıkmış. Çok garip bir şekilde görünüyor burada ve ayağa kalkmışsınız. Yani daha sağlam bir şekilde ayağa kalkıyorum. Öyle şeyler oldu ki diyeceksiniz ya da öyle şeyler yaşayacaksınız ki daha sağlam yere basmanıza sebebiyet verebilir. Başıma bunlar geldi çünkü benim daha da sağlam ayağa basmam için bana bir yerde öğretici, eğitici şeyler oldu diyebilirsiniz. Şimdi başımıza bazen olumsuz şeyler geldiğinde sevgili dostlarım ne yaparız arkadaşlar? Daha sağlam, yani onun için daha fazla mücadele etmeye çalışırız. Ya da olmaz dediklerinizi oldurmak amacıyla daha sağlam basacağım. Evet düştüm ama daha sağlam bir şekilde ayağa kalkıp tekrar onu oldurmaya çalışacağım dediğiniz konularda da inşallah ayaklanacağınızı görüyorum sevgili dostlarım. Bir de şimdi burada birileri koşar adımla öyle bir kaçmış ki arkadaşlar, yani burada yapmış olduğu yanlıştan kaçmaya çalışan bir kişi var. Yani şimdi bir kere yanlış yapmış yetmemiş, ikinci defa yapmış, üçüncü defa, yani bu 4, 5, 6'yı böyle katlıyor resmen. Hayatınızda sürekli yanlış yapan bir insan var. Şimdi bu hayatınızdaki kişi baba figürü olabilir, anne olabilir, evlat olabilir, kardeş olabilir. Devamlı bir şekilde yanlış yapması ve sizden kaçması sizin söyleyeceklerinizden korktuğu için kaçmaya çalışıyor. Yani demek ki siz ağır konuşacaksınız ki konuşmanızdan sebebiyet kaçmaya çalışıyor ya da konuyu gizlemeye çalışıyor, kapatmaya çalışıyor. Her konusu açıldığında bir an önce bu konu kapansın, sizden bir azar işitmeyeyim dermişçesine böyle bir kaçar adımlarla kendini gösteriyor sevgili yaylar. Yani bu şekilde görünmüş kişi.
Evet, şimdi burada bir gönye var arkadaşlar. Gönyeye bakabilirsiniz sevgili dostlarım. Ne olduğuna Google'dan bakabilirsiniz. Gönyeyi şöyle bir tutmuşsunuz, açıları kontrol ediyorsunuz şimdi. Bazı açıları yakalamak istiyorum diyorsunuz buradan. Şimdi dik açılar mı geliyor, yatay açılar mı geliyor artık nasılsa insanların tavrı doğrudan mı ya da insanların yaptıkları doğrudan mı, yan yan mı gidiyor? Bazı açıları görmek istiyorum. Yani benim için hayatımda olup biten şeylerin açısı çok önemli diyorsun sevgili dostum. O yüzden gönyeyi bir tutmuşsun, şöyle bir bakıyorsun hangi derece kaç derecede geliyor bu açılar dermiş gibi şöyle bir kurcalıyorsun sevgili Yay burcu. Ve arkadaşım şimdi burada bir yıldız görünmüş ama yıldızın bir kanadı hafif kırık olarak görünmüş. Çok istediğin bir şey olmamış bak. Çok istediğin bir şey olmamış. Başka bir kişinin bu işe müdahale etmesiyle bu işi bir anda bırakmışsın. Müdahaleci davrandınız, bir anda bırakıyorum deyip kafanıza estiği gibi hemen bırakmışsınız. Bana karışmayın, benim işime karışmayın. Ben yapmak istesem zaten yapıyorum. Hani birilerinin müdahaleci davranışları ya da birilerinin bu konularla ilgili yorum yapması beni bu işten soğutuyor demişsiniz ve bir anda böyle bırakmış ve bu iş olmamış olarak görünüyor sevgili dostlarım. Dışarıdaki insanları aldırmayın. Ne yapmak istiyorsanız bence yapın. Çünkü her zaman söylüyorum, hayat kısa. O yüzden bazı şeyler önemli. Yani bazı şeyler bizim için çok çok önemli diyebilirim. Hayat bazı şeyleri yaşamak için çok da uzun değil aslında. O yüzden bence hayallerinizi bir an önce yapmakta fayda var diyelim. Evet sevgili dostlarım, bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Bakın burada bir emek veriyorum ve emeğimin karşılığı olarak sizden yalnızca bunu bekliyorum ve bunları yapmak ücretsizdir arkadaşlar. Emeğimin karşılığını almak beni mutlu eder. O yüzden şöyle alma verme dengesini koruyaraktan söylediklerimi yaparsanız çok çok memnun olurum. Çok da mutlu olurum. Çok teşekkür ediyorum şimdiden. Eğer ücretli olarak ben destek vermek istiyorum derseniz aşağıda teşekkürler butonu var. Teşekkürler yazısının üzerine basıp rakamı girebilir ve oradan teşekkür edebilirsiniz. Sağ olun. Şimdiden sizlere teşekkür ediyorum. Arkadaşlar gördünüz tabağınızı bayağı uzun uzun baktınız. Hemen sizin için de yorum yapıyorum. Şimdi kırlangıç kuşunun kocaman ve büyük bir şekilde görüldüğünü Gözüm bayağı gördü yani. Kocaman bir şekilde kırlangıç kuşunun gördüğünü görüyorum arkadaşlar. Şimdi burada böyle bir şey yapının olması ettiğiniz duaların yerini bulacağını, ya dualar ya da beddualar arkadaşlar. Bunlardan birinin artık ne ettiyseniz onun yerini bulacağını gösteriyor sevgili dostlarım. Yine de beddua etmeyelim. Döner dolaşır bizlere gelir maazallah. Allah korusun diyelim. Birisi var ki öyle bir boynumu büktü ki boynumu kaldıramıyorum diyorsunuz. Birisi için kefil mi oldunuz? Bakın. Kefillik yaptıysanız, birine kefil olduysanız, kefil olduğunuz işte başarılı olmamasıyla beraber sizin biraz boynunuzu bükmüş arkadaşlar. O yüzden lütfen birilerine kefil olmadan önce şöyle bir lütfen odaklanın ve hani bu konularda daha temkinli yaklaşmanıza fayda var diyebilirim. Çünkü çok büyük bir yükün altına girmiş oluyoruz böyle bir şeyde. Ve sevgili dostlarım, birilerinin boşanması. Bakın burada bir kadın bir erkek birbirlerinin artık koptuğunu görüyorum. Bu siz değilsiniz arkadaşlar. Birileri, etrafınızdaki birileri boşanabilir ve bu konuda üzülebilirsiniz. Yahu daha yeni evlendi. Bakın gelinlik varken kızın üzerinde boşanıyorlar, yani çok garip bir şey. Yani bu konu sizleri biraz şaşırtabilir. Yahu yeni evlendi, nasıl bir an önce ayrılıyor deyip böyle bir şaşırabilirsiniz sevgili dostlarım. Böyle bir yapıda görünmüş olarak söylüyor. Ve arkadaşlar tükenmez kalemle, hatta şöyle pilot kalemle yazdığınızı görüyorum. Yazılar yazıyorsunuz. Sanki hat sanatı yaparmış gibi şöyle o kadar güzel çizgiler çiziyorsunuz ki anlatamam, harika. Şöyle kalemi aldığınız anda, mesleğinizi aldığınız anda ya da eğitiminizden çıktığınız anda belki de kaleminiz güçlü, böyle bir şey de olabilir. Yaptığınız şeylerde, yaptığınız işlerde öyle başarı sergileyeceksiniz ki bu işi ben yaptım, gurur duyuyorum diyebilirsiniz. Belki bir evlat yetiştiriyorsunuz arkadaşlar. Hayatımızdaki en büyük imza güzel evlat, vicdanlı, ahlaklı, yani muhteşem bir evlat yetiştirmek bizlerin bir imzası olur, öyle değil mi? Çünkü onu yetiştiren biziz. Ne kaparsa anne babadan kapar evlat. O yüzden belki de öyle bir evlat yetiştiriyorum ki diyeceksiniz, ileriki zamanlarda bu evladınızın öyle yerlere gelişi sizleri mutlu edebilir. İşte bu imzayı ben attım diyebilirsiniz arkadaşlar. Ya da bu çocuğu satır satır ben yazdım deyip şöyle bir gururlanabilirsiniz evladınıza. Böyle de bir durum olacağını bizlere söylüyor arkadaşlar. Bir de salıncağa binmişsiniz sevgili dostlarım. Şöyle bir sallanıyorsunuz ama salıncak dediğim bu pikniklerde götürdüğümüz böyle hamak derler, özür dilerim. Hamak salıncak gibi bir şey var. Şöyle bir yatıyorsunuz, kafanızı dinliyorsunuz. Diyorsunuz ki Ben biraz böyle sessizlik istiyorum. Çünkü içimin, kalbimin, beynimin söylediği şeyler var. Bazen onları dinlemek istiyorum diyebilirsiniz arkadaşlar. Şu an kendinizi belki de medite etmek ya da mistik konulara daha fazla eğimlemek ya da kalabalıktan kaçıp biraz da böyle daha soft bir zaman geçirmek için harcayabilirsiniz arkadaşlar. İşte fincanımız da bize tam olarak bunları söylüyor sevgili dostlarım. Şimdi bir de şöyle sizin için kartlarla devam edelim. Bakalım bu kartlar bizlere yay burçları için neler söyleyecek. Onları da şöyle bir karıştıralım, açmaya başlayalım. Hadi bakalım şöyle güzellikler çıksın. Son zamanlarda öyle doğru kararlar vereceksin ki düşüncelerim tam tamına istediğim gibi gidiyor diyebilirsin arkadaşım. Yani burada isteklerim, niyetlerim uzun zamandır olmuyordu ve benim bunlarla alakalı düşüncelerim ve doğru kararlarım bana bunların oluşuyla beraber mutluluğu da getirdi diyeceksin. Fakat hayatında bir şey eksik. O eksik olan şey sevilme ihtiyacı diyor. Sevilmek istiyorum. Belki babanız zamanında saçınızı okşamadı ya da babanız elinizden tutmadı. Çünkü baba sevgisinin eksikliği çocuklarda çok büyük eksikliktir. Ya da işte anne sevgisi sevgili dostlarım. Küçüklükten beri hep bir sevilme ihtiyacım oldu. Çünkü yani geçmişte şöyle bir şey varmış. Yani anne babalarımız genellikle kendi ebeveynlerinden utandıkları, çekindikleri için çocuklarını sevmezlermiş yani onların yanında. Bu ne kadar büyük eksikliktir. Çok da acı bir durumdur aslına bakarsanız. Yani burada böyle işte böyle bir sevilme ihtiyacım var. Birisi bana anne baba gibi kapısını açsın diyebilirsiniz ya da dostane bir kapı açsın diyebilirsiniz. Hayat arkadaşımı arıyorum diyebilirsiniz sevgili dostlarım. O yüzden şimdi bunları ararken yanlış seçimler yapmamakta da fayda var arkadaşlar. Çünkü bazen bazı şeyler hani doğru kararlar veriyorum diye her şeye pat diye de atlamamak lazım. Ve arkadaşlar etrafınızdaki insanlardan biraz kalp kırıklıkları yaşamış olabilirsiniz ya da incinmiş olabilirsiniz. Mücadele ve mukavemet içerisinde oldum ve onlarla her devamlı iletişimlerde hep bir kavuşma içerisinde oldum. Fakat beni çok fazla kuşku ve şüphe içerisine sokuyorlardı ve sonunda da beni kalp kırıklıklarıyla yalnız tek başına bıraktılar diyebilirsin. Olsun, gitsinler, gitsinler, gidene bay bay diyelim. Yeni insanlar gelecektir hayatımıza, öyle değil mi? Allah gönlümüzün ekmeğini her daim verir. Bir kapı kapanıyorsa öteki kapı bambaşka bir boyutta açılabilir arkadaşlar. Önemli olan şöyle dediklerimize şöyle bir bakalım, söyleyelim. Olumluları, güzel şeyleri Birbirimiz için çağrıştırmaya çalışalım arkadaşlar. Çünkü güzel şeyler olacağına gönülden inanıyorum sizin için. Son zamanlarda oldukça çaresiz hissediyor olabilirsin. Ne yaparsan yap sonuç alamıyorsun ama vazgeçmediğin zaman da inşallah başaracaksın. Bazı şeylerden vazgeçme diyor bak kartım. Diyor ki eğer vazgeçersen senin için gider ama sen bunun için biraz daha mücadele etmen gerekiyor. Kendini çok yalnız hissediyorsan eğer yaşadığın olaylar seni epey yormuş olabilir. Artık yalnızlığın sana daha iyi geldiğini hissedebileceksin. Fincanımızda, tabağımızda ne dedik? Biraz böyle kendinizi sessizliğe atabilirsiniz sevgili dostlarım. Şöyle bir kafamı dinlemek istiyorum diyebilirsiniz. Seni üzen kişilere çok dargınsın. Bunu hak etmediğini düşünüyorsun fakat bu konu karşı tarafın umrunda bile değilmiş gibi tavırları seni sinirlendiriyor olabilir. Kızdım, darıldım, işte söylemesem bile hissetsin, anlasın, yapsın demekle bir şey geçişmiyor arkadaşlar. Bazen iletişim kurmamız lazım. Ben sana kırıldım ya da eğer ki hiç çözüm olmayacak şeyler varsa o zaman kestirip atmakta da fayda var diyelim. Çünkü bana kartımda diyor ki eğer darıldığın kişiler sana geri dönüş sağlamıyorsa odağını farklı bir yöne doğru evirmen lazım ya da çevirmen lazım. Farklı bir konuya odaklısın ve beklentilerin gerçekleşmedikçe mutsuz oluyorsun. Ancak sana ulaşmaya çalışan farklı imkanlar da var. Gözlerini fırsatlara açman lazım. Odağını değiştirmen lazım. O zaman her şey sana daha farklı bir şekilde gelecektir. Bundan emin olabilirsin. Şimdi arkadaşlar bir de şöyle sizin için işaret kartımı da açalım. Bakalım gelecek için sana işaret kartım ne söyleyecek? Hadi bakalım, açtım. Vazgeçme, ilerle diyor. Bakın yani bugün falınızda gerçekten en çok bunu söylüyor. Hiçbir şeyden vazgeçme. Şöyle bir sıkı sıkıya tutun ve ilerlemeye çalış diyor. İstediğinden vazgeçme. Umut hep var ama hayatını ve işlerini de sakın ihmal etmemelisin. Böylelikle su akıp yolunu bulacak. Farkında olmadan inşallah sen de sevineceksin diyor sevgili yaylar. Evet, yay burcu, yükselen yaylar, ay ve güneş burcu yay olan dostlarım. Bugün sizin için bir açılım sundum. Olabildiğince öngörülerimi ve artı şöyle bir sembol ve işaret bilgilerimle beraber sizlere bunları harmanlayıp sunmaya çalıştım. Umarım sizler de memnun kalmış ve enerjiniz benimle uyumlanmıştır diyorum. Çok teşekkür ediyorum. İnşallah yepyeni videolarla sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle diyelim. Nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.